Ankara Üniversitesi'nce başlatılan Okuma Günleri etkinliği Profesör Doktor Furkan Başer'in sunumuyla devam etti. Üniversite ana temasıyla başlatılan Okuma Günleri etkinliğinin ikincisi Rektörlük 100. Yıl Salonu'nda Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektör yardımcılarımız, dekanlarımız, akademik ve idari personelimizin yüz yüze ve çevrim içi katılımıyla gerçekleştirildi. Açılışını rektör yardımcımız Profesör Doktor Hatice Bakkaloğlu'nun yaptığı programda Uygulamalı Bilimler Fakültemiz Dekan Yardımcısı Profesör Doktor Furkan Başer, Yaroslav Pelikan'ın Üniversite Fikri Bir Yeniden Değerlendirme adlı kitabı ile ilgili sunumunu yaptı.
Bir fikir olarak üniversite üzerine yazılan klasik metinlerin en etkililerinden biri şüphesiz John Henry Newman'ın 19. yüzyıl ortalarında yazdığı Üniversite Fikri adlı eseri. Newman'ın kitabıyla diyaloğa giren Pelikan'ın eseri ise üniversite nedir sorusuna verilmiş çağdaş cevapların en önemlilerinden biridir.
Program sunumun ardından soru cevap bölümüyle devam etti.
Jose Ortega'nın, Newman ve Pelikan'ın ifadeleri belki söylem gürültüsü anlamında farklı ama nihayetinde ikisi de kaliteli insan yetiştirmeye matuf bir yöntemi ortaya koyuyor.